Evet arkadaşlar, Milano'ya yakın Kemal'ın motoru yine çalışmadı. Işıklar mışıklar var ama çalışmıyor. KTM bizi yine yollarda bıraktı. Bakacağız. Kemal, sen ne diyorsun bu işe?
Hemen değiştireceğim. Motor bırakıp artık. Motor sürme işini bırakıp artık. Ben böyle şeyle gelemem. Ben böyle andire gandire işle gelemem. Taşkın abi bırak git. Buradan git, beni bırak.
Anında bırakacağım da harbiden korkuyorum.
Benden yana sıkıntı yok. Helal hoş olsun. Sen daha ne yapacaksın? Abi bu akşam 5 yıldız otelde yatacağız. Parası onları ödettireceğim ben. Sen canını sıkma. Burası benim malikanem. Biraz dağılmış olabilirim ama bu son kez dağılmam olacak. Toparlayacağım kendimi.
Motorlar bu. Anasını satayım, araba çılgın starta bas.
Çalışıyor. Niye çalışıyor? Taşkın abi bu otelde kalacağız bu gece. Yapacak bir şey yok. Ben ve Taşkın abim yollarda ama KTM'den ileri gidemedik. Motorumuz burada. Bakalım, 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 bakalım her şey yolunda mı? Yeni parça taktılar. Evet, motor çalışıyor. Artık yollardayız. Hadi bakalım.